Benim malımı taşımayacağınızı söylemişsiniz.
Pusat, eğer biz bir adamla anlaşma yapmayacağımızı söylediysek, öncesinde başka bir adamla anlaşma yapmışız demektir. Patron bacağında bir mermiyle bu anlaşmanın bedelini ödedi. Şimdi hastanede.
Ne oldu? Mesele mi var?
Çekilin. Oğlum bu adamlara yara yapmışsınız.
Evet yaptık. Sen de deva olmaya mı geldin?
Yok. Bela olmaya geldi. Baltazar'ın itleri ne zaman adam oldu lan? Gel. Gel. Pitbull'a söyle. Son günlerin tadını çıkarsın. Sen de git patronuna söyle. Pusat geldi, Pitbull'la olan anlaşmanı bozdu. Bundan sonra benim malımı taşıyacaksınız, tamam mı lan?